Gitmem lazım.
Feride? Ayaklanmışsın.
Selim, ben kalamam burada. Gideceğim.
Bak sana neler aldım.
İstemiyorum. Ben gideceğim.
Gidemezsin. Önce aldıklarıma bakacaksın.
Selim dur.
Bak. Sana ne aldım? Yeşil sana çok yakışır. Lisedeyken hep buna benzer bir şey giyerdin. Nasıl da yakışırdı. Saatlerce seni izlemeye doyamazdım.
Selim, lütfen.
Ben hep seni izledim. Seni istedim Feride. Ama sen beni hiç fark etmedin. Artık fark etme zamanı geldi.
Ne bu bakışlar? Bir saatler olsun demek yok mu arkadaşım?
Ben çıkayım da sen giyin.
Ha, gerek yok. Duş o kadar iyi geldi ki. Sinirlerim yatıştı biraz. Bence sen de almalısın. Gerginsin. Sana masaj yapayım mı?
Giyin artık. Üşüteceksin.
Bahar ne olursun bir şey söyle ya. Hem anlat bak, rahatlarsın. Seni böyle gördükçe... Kemal mi bir şey yaptı? Bak söyle gideyim hemen bulayım istersen. Kemal değil mi? Yine ne yaptı?
Annem istemiyor.
Sevgi teyze neyi istemedi Bahar?
Kemal'i. Bir seçim yapmamı istiyor. Ya ben ya o deyip duruyor.
Giyinmemişsin hala.
Ama sen böyle yapmaya devam edersen üstümdekini de çıkaracağım, haberin olsun.
Ne oluyor sana Handan? Bu konuyu hallettiğimizi sanıyordum.
Anlaştığımız falan yok Kemal. Ya niye benden kaçıyorsun? İlk defa mı beni çıplak gördün?
Yeter.
Bence de yeter artık. Ben sana aşığım. Ya çok yalnızım diyorum. Sana çok ihtiyacım var diyorum. Ben seni çok seviyorum Kemal. Sen de beni seviyorsun da işte aklın biraz karışık.
Handan. Bak. Benim kafam karışık falan değil. Aksine hiç olmadığı kadar net. Biz seninle sadece arkadaşız. Bunu anla artık.
Feride. Bunlar çul çaput, yalan dolan ama sana aşkım doğru. Ben hep seni sevdim. İçim için yandım hep.
Bana yaptıklarından sonra beni sevdiğini söyleme. Bu sevgi değil, iğrenç bir şey. Hayatımı ne hale getirdin baksana.
Gidemezsin. Buradan ancak elimi tutarak çıkabilirsin. Şimdi söz dinle de giy şu elbiseyi.
Hey yavrum ya, nasıl ağlamak bu böyle ha? Kıyamam, şişti de gözler. Ne oldu Bahar? Ne oldu ha? Ne oldu?
Yok bir şey Nazire teyze. Özür dilerim.
Aa, sen niye özür diliyormuşsun? Niye özür diliyormuşsun sen? Ha? Hadi bir iki yudum çorbadan iç de kendine gel. Hadi.
Evet Bahar. Olmaz öyle. Yani bir iki kaşık da olsa içeceksin.
Hadi, hadi güzel kızım. Ağlama artık annem. Ne olur ağlama artık. Ay, ay.
Neredesin be Bahar?
Anne, Ayşegül'lerde de yok.
Allah'ım nerede bu kız ya?
Sevgi, ne arıyorsun dışarıda? Ha?
Sorma Nazire, sorma ya.
Bahar'ı mı arıyorsun sen?
Nereden bildin?
Ben de olduğundan bildim.
Oh, çok şükür.
Ama iki gözü iki çeşme durmadan ağlıyor. Hiçbir şey de anlatmadı. Berat'ı diktim ama tepesine, merak etme. Sevgi, ne oluyor? Ha, ne oluyor?
Gel Nazire gel. Gel de konuşalım.
Kupa maçı vardı, kaçıracağız. Baba seyreder miyiz?
Hı? Olur. Ölmeden şu kupayı kazandığınızı bir görelim. <laughs>
Yapma baba ya.
Afiyet olsun.
Sağ ol oğlum. Siz durun, ben hallederim.
Aa, olur mu öyle şey?
Eylül sen dur. Ben hallediyorum.
Vallahi olmaz, ben de yardım edeceğim.
Eylül'cüm istersen benim doktora da bir görün ha.
Teşekkür ederim. Ama bu gittiğim üçüncü doktor. Ankara'daki en iyi doktorlardan.
Tabii. Böyle durumlarda birkaç doktora danışmak lazım.
Danışmış işte kızım. 3 tane doktora gittim diyor, baksana.
Tabii o da doğru ya.
Biyopsiden sonra belli olacak her şey.
Hı. Biyopsi ne zaman?
Yarın.
Eylülcüğüm, bak bizi istediğin zaman arayabilirsin. Bir telefonun ucundayız.
Tabii tabii.
Çok teşekkür ederim.
Giymemişsin.
Beni rahat bırak Selim. Gücüm yok. İnan hiç iyi değilim.
Ben çok muyum sanıyorsun? Günlerdir peşindeyim. Sokak sokak seni aradım.
Bırak gideyim. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum.
Neden?
Evimden yuvamdan ettin beni. Sevdiğim adamı kaybettim. Senin yüzünden.
Onlar senin değildi ki kaybedesin. Onlar senin olmayan bir hayatın parçalarıydı. Bana teşekkür borçlusun. Seni bir yalandan kurtardım.
Ablacığım. Annem de çok üzgün seni kırdığı için. Merak etme, barışırsınız.
Gerçekten bende de var.
Efendim?
Kemal kardeşim neredesin?
Ablamlardayım. Oturuyorum Berat.
Ya bu taraflara gelebilir misin?
Gelirim de bir şey mi oldu?
Yok yok, kötü bir şey yok da. Bahar biraz üzgün.
Hemen geliyorum. Ben gidiyorum.
Nereye ama?
İşim var Handan.
Ama ben...
Sen iyisin. Sakın kendine bir şey yapmaya kalkma, iyice uzaklaşırım senden, haberin olsun.
Aptal.
Ben bunları hiç bilmiyordum ya. Bahar'la Kemal 40 yıl düşünsem aklıma gelmez.
Gençlik işte Nazire. Kaymış gönül.
Zühre Hanım da buraya kadar geldi ha. Allah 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 ha.
Geldi. Esti, yağdı gitti. Kızını oğlumdan uzak tut demeye gelmiş. Benim oğlum yaza Handan'la evlenecek. Senin kızını asla kabul etmeyiz diyor bana.
Tüh.
Ne yapsaydım Nazire?
Sevgim, üzme artık kendini ne olur ya, üzme. Her şeyin bir çaresi var.
Yok Nazire. Bunun bir çaresi yok. İki cihan bir araya gelse Kemal'le Bahar'a gün yüzü yok.
Sen bu şarkıyı nereden biliyorsun?
Annemin en sevdiği şarkıdır. İlkokuldaydım. Annem sanat müziği korosuna giderdi. Beni de götürürdü. Kulak aşinalığı işte. Öyle birden geldi aklıma. Evin, ailenin sıcaklığını özlemişim. Onları hatırladım birden.
Benim de en sevdiğim şarkıdır.
Cüneyt size bu hastalık meselesinden hiç bahsetmemeliydi. Zaten bir sürü derdiniz var. Bir de ben çıktım başınıza.
Ne oluyor anne?
Yok öyle işte hüzünlendi. Ne yapsın oğlum? Kız bir başına. Öyle kolay değil, çok zor çok.
Öyle ya.
Delirmişsin sen. Seni tanıyamıyorum. Ne biçim bir insan olmuşsun sen ya? Uzak dur benden.
Sen beni hiç tanımaya çalışmadın ki. Hislerimi, duygularımı hiç umursamadın. Gözün hep yükseklerdeydi senin. Korkma. Gidelim buralardan. Arkamızda bırakalım her şeyi.
Dokunma bana. Nefret ediyorum senden. Tiksiniyorum.
Gel buraya!
Ne oldu?
Özür dile. Özür dile dedim!
Bahar, hadi gel birazcık çıkalım. Evde bunaldım ben de.
Yok, ben iyiyim böyle.
Hem Kader de sıkılmıştır belki ya. İkinizi de dolmuşla gezdiririm.
Siz kaderle çıkın. Benim yüzümden kapalı kalmayın burada. Benim canım istemiyor.
Bahar nerede?
İçeride.
Canım.
Kemal.
Kim üzdü seni böyle?
Kemal. Neden hep bir terslik oluyor ha?
Ağlama lütfen. Annen mi?
Kız nasıl?
Kemal de geldi. İçerideler.
Bana söylediklerini sana da mı söyledi? Peki korkuttum seni bu.
Hayır. Ben ayrılmam dedim zaten. Kemal. Ben senden ayrılmam. Ayrılamam ki.
Ayrılık dile bile ağır Bahar. Kimse ayıramaz bizi. Kimsenin gücü yetmez buna.
Merak ettim seni. Nasılsın? Kozan hanımları bunaltmadı umarım.
İkisi de muhteşemler. Beni buraya getirdiğin için çok sağ ol. Çok iyi geldi.
Ne zaman gitmek istersen bırakayım seni.
O zaman şimdi çıkalım. Biraz yorgun hissediyorum kendimi.
Hadi.
Nazoşum. Ya bir de sen konuşsan Sevgi teyzeyle. Sen ikna edersin onu.
Dinlemez ki.
E başka çaresi mi var? Ya Nazoşum ya. Biz birbirimizi seviyoruz.
Dur be oğlum. Herkes bir yatışsın. Bakarız ondan sonra. Bahar da anasının yanına gitsin. Bahar, annen çok kötüydü bugün kızım.
Tamam.
Ben de geleyim mi?
Yok, ben tek konuşsam daha iyi olacak. Hadi kadar gidelim. Her şey için sağ ol. Görüşürüz Berat.
Görüşürüz.
Daha fazla üzülme artık. Halledeceğiz.
Ne yapacaksın sokaklarda? Senin benden başka dostun yok kızım. O pis herifi üstünden ben çekip aldım.
Sen de aynısını yapmıyor musun? Beni burada zorla tutmuyor musun?
Etraf kurt çakal kaynıyor Feride. Seni yer bitirirler, kemiğin kalmaz.
Sen benim dostumdun. Ama en büyük kötülüğü sen yaptın bana. Şimdi başkasının verdiği zarar acıtır mı sanıyorsun? Ha? Yaklaşma bana Selim. Öldürürüm seni. Çekil yolumdan.
Sen kimseye zarar veremezsin.
Veririm Selim. Umurumda bile değil. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı benim.
Konuşalım mı? Ha? Ne olur. Dinle beni. Hı?
Ne kadar küçüktün.
Anne. Yapma ne olursun.
Sen başkalarına hiç benzemedin Bahar. Haberin bile yoktu aşktan, meşkten.
Küçüktüm.
Biliyorum. Keşke hep küçük kalsaydın. Ben sizin mutluluğunuzu herkesten çok isterim.
İzin ver o zaman. Mutlu olayım.
Olmaz.
Anne. Anneciğim. Ya onlar seviyorlar birbirlerini.
Ben senin tırnağına bile kıyamazken seni üzmelerine dayanamam.
Anne. Üzülmeyeceğim ben. Yalvarırım. İnan bana.
Sen öyle san.
Ya nasıl bu kadar emin oluyorsun ki?
Kemal'in annesi geldi.
Ne? Annesi mi geldi? Buraya mı?
Kızını asla kabul etmeyeceğiz. Bu işten vazgeçsin dedi.
Allah yardımcısı olsun. Melek gibi kız maşallah.
Cüneyt bırakacak değil mi?
Evet tabii.
Tanıdıkça daha çok beğeniyorum bu kızı. Aklı başında, tahsilli, oturmasını kalkmasını bilen. Vallahi ben çocuklarıma böyle gelinler istiyorum Zühre Hanım. Ama nerede? Bula bula o yılanı bulduk. Neyse ki Mehmet Kemal abisinden daha akıllı.
Neden gelmiş evimize o kadın?
Ablanın asla gelinleri olamayacağı konusunda bizi uyarmaya gelmiş. Kızım, onlar seni hiçbir zaman oğullarına layık görmeyecekler. Dün eve gelen teslimatçı vardı ya. Yanlış geldi dedim. Yalandı. Zühre Kozan bize soba göndermiş. Sus payı gibi. Geldiğinde evimiz soğuktu. Bak, daha şimdiden nasıl aşağılıyorlar. O kadın seni istemiyor. O evdeki hiç kimse de istemeyecek. Üzüleceksin. Mutsuz olacaksın.
Onlar kim be? Ablam hepsini cebinden çıkarır. Pislikler.
Bu duyduklarına rağmen hala Kemal'le birlikte olabilecek misin?
İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile, ikimize yazık etmem bu defa ben alışamam artık sensizliğe.
Abla. Ağlama artık ya. Vallahi dayanamıyorum.
Beni istediğin zaman arayabilirsin.
Bana acıdığın için böyle davranıyorsun.
Ya yok öyle bir şey. En kötü günlerimde sen yanımdaydın. Şimdi sıra bende. Hem sen de söylemiştin. Benimle iyi olabilmem için benim çabalamam lazım.
Ama sen de gücünün olmadığını söylemiştin.
Yanılmışım. Sevdiklerime gücüm varmış meğer. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne yapmak istiyorsun ne? Heh? Bunu mu istiyorsun? Hadi yapmak istediğini yap o zaman. Beni rahat bırak.
Beni sevmeni istiyorum.
Asla. Ben Cüneyt'i seviyorum.
Hala görmüyor musun? O çok sevdiğin adam sana inanmadı. Kapının dışına koydu. Hiç mi gururun yok senin? Benimle gelmeyi kabul edene kadar buradasın Feride. Buradan çıkış yok. Bunu aklına sok!
Allah'ım ne olur yardım et.